Taki Tattoo'da ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz kime?
Bayram.
Bayrama yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Geldiler, yapıştırıyoruz. Ugur Taki Tattoo'ya gelin.
Yapışmadı yani.
Yapışmadı. Is, su.
Boş ver artık, yapma, boş ver.
Tamam, öbürkünü yaparız.
Bir şey olmaz ya. Herkes bari zor kalanlar mesela insanlar orada da öğrensin niye bak.
Aynen.
Ben mesela bazıları adam ha bazen diyor ki böyle kaldırıyorum diyor, parçalanıyor.
Niye yapışmadı demesinler yani.
Yapma işte bak, bunu yaparsan böyle ıslatacak, bu şekilde bastıracak.
Değil mi?
Yandan böyle kaldıracak, bak yavaş yavaş kaldırdığın zaman bak yapıştı. Yani bunu herkes yapsa şey yapmaz, acele etmeyeceksin.
Oy. Ben Fera.
Acele etmezsen de o dövme çok güzel yapışıyor çünkü. Onun için ben dedim hani videoyu kapatma diye.
Aa, birader.
Bakayım. <laughs> İşte tam bir ben Fera oldum dostum.
Bak bir de bunu da yapıştırıyoruz şimdi.
Bu, aa, aynen onu da yapıyorum.
Bunu da yukarı yapıyoruz.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Size de yapıştıralım.
Bayağı bir soğuk.
Bayrama yapıştırdığım gibi.
<laughs> Havalar soğuk ya. Ondan sonra su da soğuk.
Üf. Bak nasıl oldu biliyor musun?
on numara beş yıldız. Çıkın çıkın gelin.
Keşke.